Van Karasu, Erzincan ikinci merhale, Malatya Çat, Iğdır, Kars Çıldır iki, ikinci merhale başta olmak üzere on iki adet büyük su işini tamamladık. Bölgede dört nokta üç milyon dekar olan alanı ağaçlandırdık. dört yüz yetmiş altı adet taşkın ve ıslah projesini yaptık. Yine orman köylerimize önemli krediler sağladık. Ormancılık alanında fidan üretimi, ağaçlandırma, toprak muhafaza, yangınla mücadele gibi çalışmalar yürüttük. Enerji alanında kırk yedi baraj ve hidroelektrik santrali tamamlayarak hizmete aldık. Üretim kurulu gücüne bin seksen üç megawatt ilave ettik. Alparslan bir barajını tamamladık ve sadece bu barajımızın kurulu gücü yüz seksen megawatt. Dış ticarette yine önemli mesafeler aldık. Bakın dış ticaret iki yüz dört milyon dolarken bir nokta altı milyar dolara yükseldi. iki bin iki yılında bölgemiz sadece yüz otuz altı milyon dolar ihracat yapıyorken bugün bir nokta iki milyar dolar geçen yıllar itibariyle ihracat rakamına ulaştı. Bu dokuz kat artışa tekabül ediyor. Türkiye'nin ihracatı dört misli artarken Doğu Anadolu'nun ihracatı dokuz misli arttı. Bu gerçekten önemli ama elbette ki geldiğimiz yerde yeterli değil. Bunu daha da üst noktalara taşımamız gerekiyor. Teşvikte az önce bahsetmiştim. beş nokta dört milyar düzeyinde şu anda özel sektörün aldığı teşvik belgesi var. Kültür turizmde dört yüz doksan bir milyon liralık yatırım yaptık ve Kültür Bakanlığımızca işletme belgeli konaklama tesis kapasitesi altı bin sekiz yüz yirmi ikiden on bir binin üzerine çıktı. Yine kişi sayısı, belgeli tesislerde konaklayan kişi sayısı dört yüz altmış altı binden sekiz yüz on üç bine ulaştı. Ulaştırma alanında devasa yatırımlar yaptık. on beş milyarın üzerinde para harcadık. Sadece Doğu Anadolu'daki ulaştırma projelerimiz için. Bölünmüş yolların uzunluğunu iki yüz seksen dokuz kilometreden üç bin dört yüz doksan dört kilometreye ulaştırdık. Ülke genelinde yine dört katını yaparken duble yollarda Doğu Anadolu'da on iki kat arttırdık duble yol uzunluğu. Bu da yine bu bölgemize verdiğimiz önemin çok açık bir göstergesi. Rize İkizdere Erzurum İspir yolunda yer alan iki çarpı on dört kilometre uzunluğundaki Ovit Tüneli gibi dev projelerimizin de hayata geçmesiyle DoğuAnadolu Karadeniz'le GAP arasında, Karadeniz'le Akdeniz arasında çok önemli bir geçiş alanı olmaya başlıyor. Doğu-Batı aksını büyük oranda tamamladık. Artık kuzey-güney hatlarına önümüzdeki dönemde daha fazla yoğunlaşacağız. Bölgenin ulaşılabilirliğini arttırmak için iki bin beş yılında Erzurum, iki bin on iki yılında Iğdır, iki bin on üç yılında Bingöl havalimanlarını hizmete soktuk. Yine hava ulaşımını bölgede geliştirmek için Malatya Havaalanı Terminal binasını büyüttük. iki bin on yılında Malatya ve iki bin on dört yılında Van Ferit Melen Havaalanı Terminal Binası aks ilavelerini tamamladık. iki bin on bir yılında Erzincan, iki bin on ikide Elazığ, iki bin on üçte Kars terminal binalarını bitirdik. Ayrıca Ağrı terminal binasını tamamladık. Yolcu sayısına baktığınızda çarpıcı bir artış var. iki bin iki yılında dört yüz yetmiş yedi bin yolcu havalimanlarını kullanırken geçen yıl bu rakam beş virgül üç milyona ulaşmış durumda. yirmi mislinden fazla bir artış olduğunu görüyoruz. Kuzey-Güney aksının en önemli koridoru olan Trabzon-Erzincan-Mardin demiryolu hattının Trabzon-Erzincan kesiminin proje ve fizibilite çalışmalarını bitirdik. Yine Erzurum kent içindeki mevcut yük ve depo merkezlerimizin kent dışına çıkarılması suretiyle kentle bütünleşmesinin sağlanması, diğer ulaşım modlarıyla entegrasyon suretiyle O S B yakınında bulunan Palandöken'de bir lojistik merkez kurma çalışmaları başlattık. Bu merkezle dört yüz otuz yedi bin ton taşıma kapasitesi sağlanacak ve ülkemize üç yüz yirmi beş bin metrekare lojistik alan kazandırılacaktır. Bakü-Kars-Tiflis demiryolu hattının yapımından sonra bu bölgemiz yine Marmara'yla da bütünleşen İpek Yolu üzerinde o eski konumunu yeni projelerimizle inşallah kazanacaktır. Çevre ve kentsel altyapı alanında da çok önemli projeler gerçekleştirdik. iki bin on bir yılında SUKAP programını başlattık. Bu projeyle çok sayıda belediyemizin altyapısına destek sunuyoruz. Nüfusu yirmi beş binin altında olan belediyelere yüzde elli hibe sağlıyoruz. Nüfusu yirmi beş binin üzerinde olanlara da uzun vadeli uygun koşullu kredilerle kentsel altyapının gelişmesine katkı sağlıyoruz. Erzurum isale hattını yaptık D S İ tarafından. Ağrı'da yine on yedi kilometre isale hattı. Muş'ta beş bin metreküplük su deposunu bitirdik. Bingöl, Bitlis, Elazığ, Van, Hakkari, Yüksekova, Iğdır'da içme suyu projelerimiz tamamlandı veya devam ediyor. Sadece bunların proje tutarı dokuz yüz on yedi milyon Türk lirası mertebesinde. Erzurum Katı Atık, Katı Atık Yönetimi projesini tamamladık. Bitlis Bölgesel Katı Atık Yönetimi projesini bitirdik. Yine TOKİ kanalıyla yaklaşık seksen iki bin adet konutu bu bölgelerimizde inşa ettik. Ve Köydese yine D A P bölgesinde iki milyar liralık yatırım yaptık.
on iki bin iki yüz elli dokuz köy ve köy bağlısının su sorununu çözdük ve yollarda da on binlerce kilometre yine köy yolunu hizmete aldık. SODES sosyal destek programımız kapsamında üç yüz altmış üç milyon lira kaynakla üç binin üzerinde projeye destek sunduk. yirmi üç hükümet konağı, on üç adalet binasını tamamladık. dört kalkınma ajansı kurduk ve bu kalkınma ajanslarımız kanalıyla dokuz yüz altmış beş projeye iki yüz otuz dört milyon Türk liralık hibe destek sunduk. Değerli katılımcılar, şimdi de yeni eylem planımızın unsurlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. D A P kapsamında başlattığımız yatırımları tamamlamak, bugüne kadar gerçekleştirdiğimiz tüm icraatların kalıcılığını sağlamak ve kalkınma sürecini sürdürülebilir kılmak istiyoruz. Bu amaçla yenilikçi, ekonomik ve toplumsal gelişmeyi hızlandırıcı, istihdam arttırıcı projeler içeren D A P eylem planını uygulamaya koyuyoruz. D A P eylem planının temel amacı DoğuAnadolu bölgesinde yaşayan nüfusun ekonomik, sosyal ve çevresel boyutuyla yaşam kalitesinin artırılması ve bölgenin refah düzeyinin ulusal ortalamaya yaklaştırılmasıdır. Bu amaçlara ulaşmak için başlıca dört hedef koyduk. Gıda ve tarım sektörleri başta olmak üzere ticaret, turizm, hizmet ve sanayi sektörlerinin katma değerini ve verimliliğini arttıracağız. Gelir getirici faaliyetleri çeşitlendireceğiz. Beşeri sermayenin niteliğini iyileştireceğiz. İstihdam alanlarını, istihdam edilebilirliği ve kentlerin yaşam kalitesini arttıracağız. Eylem planımız beş ana eksenden oluşuyor. Birinci eksenimiz gıda ve tarım sektörlerinde verimlilik ve katma değerinin arttırılması. Bunu özellikle birinci eksen olarak aldık. DoğuAnadolu için öneminin farkında olarak. İkinci eksenimiz sanayi ve hizmet sektörlerinin güçlendirilmesi. KOBİ'ler başta olmak üzere. Üçüncü eksenimiz altyapı, kentleşme ve çevresel koruma. Artık şehirlerden bağımsız, kaliteli yaşam ortamından bağımsız bir kalkınma düşünemeyiz. Dolayısıyla kentleşmeyi, şehirleşmeyi ilk defa bir eksen olarak bu planımızda ele almış bulunuyoruz. Dördüncü eksenimiz beşeri sosyal sermayenin ve sosyal altyapının güçlendirilmesi. Beşinci eksenimiz ise kurumsal kapasitenin geliştirilmesi. Eylem planının hayata geçirilmesiyle bölgenin sosyal ve ekonomik göstergelerinde önemli ilerlemeler bekliyoruz. Birkaç örnek vermek gerekirse, iki bin on üç yılında yüzde yedi virgül yedi olan işsizlik oranının iki bin on sekiz yılında yüzde altıların daha altına beş nokta yedilere kadar çekmeyi öngörüyoruz.
İstihdam oranını yüzde kırk beş virgül beşten yüzde elliler seviyesine yükseltmek istiyoruz. İş gücüne katılım oranını yüzde kırk dokuzdan yüzde elli üçe yükseltmek istiyoruz. iki bin on üç yılında bir virgül üç milyar dolar civarında olan ihracatımızı iki bin on sekiz yılında iki virgül sekiz milyar dolar seviyesine yükseltmek istiyoruz. Birinci eksenimiz gıda tarım alanında baktığınız zaman bitkisel üretimde verimlilik ve katma değeri arttırmak üzere sulanan arazi varlığını ve yatırımlarını arttırmaya çalışacağız. Bu kapsamda D S İ tarafından devam eden projeleri tamamlayacağız. iki bin on sekiz sonu itibariyle yüz altmış beş bin hektar, yani bir nokta altı milyon dekarın sulu hale getirilmesini hedefliyoruz. D A P Bölge Kalkınma İdaresi vasıtasıyla küçük ölçekli tarımsal sulama altyapı yatırımlarını desteklemeye devam edeceğiz. Tarım sektöründe üretim ölçeğini büyütme yoluyla maliyet verimliliğini sağlamak üzere arazi toplulaştırma ve tarla içi geliştirme faaliyetlerine hız vereceğiz. Eylem planımızda yedi yüz elli üç bin hektar arazide ilave toplulaştırma öngörüyoruz. Böylece toplulaştırılan alanımızı bir milyon hektarın üzerine çıkarmayı hedefliyoruz. Üretime dahil edilemeyen tarımsal arazilerin üretime açılabilmesi için ıslah faaliyetlerimizi yürüteceğiz. Öncelikli olarak Bulanık, Iğdır, Muş ve Pasinler ovalarında ıslah ihtiyaçlarını belirlemeye dönük etüt çalışmalarımızı yapacağız. Eylem planı sonunda yine on dokuz bin hektar alanda mera ıslah çalışmalarını yapmış olacağız. Hayvancılığı geliştirmeye dönük desteklerimiz artarak devam edecek. Bazı somut programlarımız var. Bunu yeni programlarla devam ettireceğiz. Hayvancılığın en önemli maliyet kalemi olan yem bitkisinin çiftçimiz üzerindeki yükünü hafifletmek üzere yeni destek programları üreteceğiz. Bunun farkındayız. Rekabetçi bir hayvancılığın oluşturulması yem bitkilerinin yeterli ve uygun fiyatlarla sunulmasıyla çok yakından ilgili. Dolayısıyla buraya yoğunlaşıyoruz. Yem bitkilerindeki fiyat dalgalanmalarının önüne geçmek için lisanslı yem depolarının kurulabileceği alanları tespit edecek ve bu alanlardaki yatırımları destekleyeceğiz. Verilen desteklerin yanı sıra Et ve Süt Kurumu Genel Müdürlüğü Erzincan Tavuk Kombinası'nı ve Van Et Kombinası'nı tamamlayıp faaliyete geçireceğiz. Hayvancılıktan elde edilen gelirin bölge içinde kalmasını ve bölge için içi katma değerinin arttırılmasını hedefleyerek hayvancılıkta bölgeyi aynı zamanda bir ticaret merkezi haline getirmek istiyoruz. Bugün üretim burada ama ticaret başka bölgelerde. Daha fazla ticareti bölgeye kaydırmak istiyoruz.
Hayvan ticaretini kontrol altına almak üzere uygun sahalarda ruhsatlı canlı hayvan pazarları inşa edeceğiz. Karkas et ticaretini bölge içinde güçlendirmek üzere bölgedeki kesimhane ve depolama kapasitesini arttıracağız. iki bin on beş yılında mevcut dört adet tamamlama ve on altı adet yeni olmak üzere yirmi adet ruhsatlı canlı hayvan pazarının yapımını D A P idaremiz destekleyecektir. Su ürünleri potansiyelini belirleyecek ve değerlendireceğiz. Van Gölü, Keban, Karakaya gibi göller başta olmak üzere bölgenin su ürünleri üretim kapasitesinin artırılmasına, üretimin çeşitlendirilmesine ve pazarlama kanallarının iyileştirilmesine yönelik çalışmalar yapacağız. Çiftçilerimize yatırım konusunda verdiğimiz desteğin yanı sıra eğitimler konusunda da desteklerimizi sürdüreceğiz. Üniversitelerimizi çok önemsiyoruz. Üniversite çiftçi işbirliğini geliştirmek istiyoruz. Artık üniversitelerimiz kalkınmaya çok daha fazla katkı yapsınlar istiyoruz. Bu amaçla üniversitelerimizde çiftçi eğitim merkezleri oluşturacağız. Hocalarımızın sahip olduğu bilgi ve deneyimi belli merkezler aracılığıyla çiftçilerimize ulaştırmak istiyoruz.